Mete'nin sihirli kitabı. Mete sihirli kitabını okumaya başlar, kitabın sihirli dünyasına dalıp gider.
Mete ve Pamuk, erkenden hayvanat bahçesine gitmeye karar verdiler. İkili, büyük bir heyecanla hayvanat bahçesinin kapısından içeri adım attıklarında, onları rengarenk kuşların cıvıltıları ve çeşitli hayvanların sesleri karşıladı. Hayvanat bahçesinde ilk olarak, fil ailesinin yaşadığı bölüme yöneldiler. Mete, fillerin büyüklüğüne hayran kalmıştı ve Pamuk'la beraber onlara selam verdi. Fillerin sakin ve bilge bakışları, Mete'yi derin bir şekilde etkiledi. Mete ve Pamuk, hayvanat bahçesini gezerken yalnızca hayvanları görmekle kalmadılar. Aynı zamanda doğa ve hayvanlar hakkında birçok yeni bilgi öğrendiler. Çeşitli bilgilendirici tabelalar ve hayvan bakıcılarının anlattıkları, hayvanlara olan sevgisini daha da pekiştirdi. Bu unutulmaz gün, Mete ve Pamuk'un dostluğunu daha da güçlendirdi.